Pterjium nedir? Pterjium gözün yüzeyinde, gözün beyazını düşünelim. Göz bebeğin kenarındaki iki yan üçgen gibi olan alanda, açık alanda gelişen aslında anormal bir bağ dokusu ve daha kabarık yüzeyden ve farklı bir damarlanma dokusu olan ek bir doku aslında. Kötü huylu değildir. İyi huylu bir anormal bir ek doku gibi düşünelim. Pterjium aslında pingekula ile başlıyor. Yani o konjonktiva, gözün beyaz dokusunda olan anormal bir ek doku, damardan zengin. Ama bu eğer daha da ilerlerse bizim şeffaf tabaka dediğimiz korneaya doğru ilerlediğinde, oraya doğru geldiğinde biz ona pterjium adını veriyoruz. Kötü huylu bir lezyon değil ama kimlerde görülüyor, sebebi nedir dersek daha çok açık alanda, ultraviyoleden zengin alanda ve korunmasız spor yapanlarda, çalışanlarda, örneğin tarlada çalışan, açık havada spor yapan, windsurf yapan, aklıma gelenler, yelkenli yapan diyelim gibi güneş gözlüğüyle korumadan yapanlarda, özellikle rüzgarın olduğu, kuruluğun olduğu, gözün kuruyabileceği şekilde çalışanlarda sıklıkla görüyoruz. Pingeküle aşamasında, yani konjüktivayı kapladığı halde ne olur? Hasta genelde sıklıkla diyelim soğuk bir havada yürüdük, yürüyüş yaptık, rüzgar geldi ya da çok sıcakta bir klimalı odada çalıştık, çok uzun süre ekranda çalıştık. Yani göz yüzeyi kuruduğunda ve daha hassas hale geldiğinde çabuk kızarır, batabilir, bazen ağrı yapabilir. Orada bir enflamasyon olduğu için ödemlenir, biraz daha şişkin hale gelebilir ve hastayı da ağrı şikayeti de meydana gelebilir.